Dünyanın en melun sahte ülkesi, lağımdan iktidar kurulur burada. Kanun kural yoktur, yoktur ilkesi. En büyük potlarda kırılır burada. En büyük potlarda kırılır burada. Din, iman, ar, namus çoktan satılmış. Her küfürden nesle maya katılmış. Ancak üzerine dolar atılmış. Her haklıdan hesap sorulur burada. Her haklıdan hesap sorulur burada. Dinlinin dinsizin dini paradır. Yüzleri boyalı, kalpler karadır. Şöhret namus bile varsa kiradır. Cehenneme toptan varılır burada. Cehenneme toptan varılır burada. Şayet güzel bir söz duysan da sözü de, iyiler saf dışı, alçaklar gözü de. Yönetim riyakar, melundur özü de. Kalandar yılana sarılır burada. Kalandar yılana sarılır burada. Nasihate karşı ukala bilge, pislikler üstünde olurlar gölge. İddiada devlet, elde yok belge. Eyüp sabrı olsa yorulur burada. Eyüp sabrı olsa yorulur burada. Her toplumda iyi, kötü mutlak var. Hiçbir toplum bozulamaz bu kadar. Ateist, komünist dahi ilkedar. Galiba gök kubbe yarılır burada. Galiba gök kubbe yarılır burada. Galiba gök kubbe yarılır burada. Galiba gök kubbe yarılır burada.